Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olup abone tuşunu açık bırakmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Tolgahan Sayışman ve ailesinden kar pozları geldi. Ünlü oyuncunun eşi Almeda Abazoğlu kendi Instagram hesabı üzerinden bugün Türkiye'ye yağan karla ilgili yepyeni fotoğraflarını ve videolarını Instagram hesapları üzerinden fanlarının beğenisine sundu. Ben de sizler için o görüntüleri aldım ve videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.